Herkese merhabalar. Dede Korkut'la ilgili başka bir video dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde Dede Korkut hikayelerinin teşekkül ve tespit tarihi hakkında bilgiler vereceğim. Dilerseniz başlayalım. Daha önceki dersimizde de söylediğim gibi Dede Korkut kitabının üç nüshası yer almaktadır ve bu üç nüshanın da ne zaman yazıya geçirildiği ve ilk defa ne zaman ortaya çıktığı konusunda kesin bir bilgi elimizde maalesef yoktur. Fakat eldeki tarihi kaynaklar ve eserin bilinen nüshalarından hareketle hikayelerin ortaya çıktığı dönem ile yazıya geçirildiği tarih arasında büyük bir zaman aralığı olduğu da bilinen bir gerçektir. on beşinci yüzyılda Doğu ve Güneydoğu Anadolu ile Azerbaycan coğrafyasına hakim olan Akkoyunlular zamanında son şeklini aldığı ve bu dönemde yazıya geçirildiği tahmin edilmektedir. Osmanlıların Anadolu'nun Doğu ve Güneydoğu'suna hakim olduğu on altıncı yüzyılda da yazıya geçirildiği düşüncesi de mevcuttur. Muharrem Ergin bu konudaki görüşlerini şu şekilde aktarır. Hikayelerin tespitine gelince bunun on beşinci yüzyılın ortalarında veya ikinci yarısında olduğu anlaşılmaktadır. Hikayelerin başında bulunan ve Osmanlılara işaret eden kayıt, bunların Osmanlıların Anadolu'da kuvvetlenmeye başladıkları bir zamanda yazıldığını göstermektedir. Orhan Şaik Gökyay ise bu konuda şunları söyler. Bütün bu incelemelerden çıkan sonuç odur ki Dede Korkut hikayeleri elimizdeki kitapta bu son şeklini on beşinci yüzyılın başlarında almıştır ve Osmanlı Devleti'nin güçlenerek Anadolu'ya tamamen hakim olduğu bir devirde yazıldığı için kitabın başına Osmanlı Hanedanı'nın kıyamete kadar sürüp gideceği hakkında bir kehanetin ilavesi hikayeleri toplayan kişi tarafından gerekli görülmüştür. Jurminski ise Dede Korkut kitabının on altıncı yüzyıldan kaldığını söyler. Hikayelerin teşekkül etmeye başladığı dönem hakkında bilgi veren Muharrem Ergin de bir sonuca varmadan önce elde ettiği bulguları maddeler halinde sıraladıktan sonra şöyle der. Hikayelerdeki türlü varlıklar Oğuzların iptidai devirlerinde teşekküle başlamış, sonra onların dokuzuncu on birinci yüzyılda başlarından geçen büyük mücadeleler etrafında toplanmış ve bu surette destan haline gelmiştir. Bu destanlı hikayelerle batıya gelen Oğuzlar, Doğu Anadolu'da yaptıkları mücadelelerden bazı unsurları da bu destanlara katmışlar. Esas Oğuz destanından ayrılan parçalar böylece bağımsız hikayeler haline gelmiş ve sonunda bilinmeyen bir sanatkar eliyle destan devri bitmeden tespit edilmiştir.
Orhan Şaik Gökyay ise tarihsel izler başlığı altında hikayelerin oluşum süreçlerine değinir. Barthold'dan başlayıp günümüze dek yapılan incelemelere dayanarak hikayelerin oluşum ve gelişimini iki tarihsel tabakaya ayırır. dokuzuncu ve on birinci yüzyılları kapsayan birinci tarihsel tabaka için şunları söyler. Dede Korkut kitabındaki Bahadırlık destanlarının ve soylamalarının önemli bir kısmı olarak dokuzuncu ve on birinci yüzyıllarda Oğuzların eski yurdu olan Sırderya boylarında yaratılmış ve Selçuklu Hanedanı'nın adı altındaki Oğuzların bir bölümünün Kuzey İran eyaletleriyle Güney Kafkasya ve Anadolu'yu ele geçirdikleri on birinci yüzyılda Yakın Doğu'ya ulaşmıştır. Orhan Şaik Gökyay şöyle devam eder. Görüldüğü gibi Dede Korkut hikayelerinde yer alan bir takım tarihsel unsurlar güçlü bir ihtimalle dokuzuncu yüzyıla dek geriye doğru izlenebilmektedir. Bunların içinde çizgileri en belli olanlar Oğuzların Peçenekler ve Kıpçaklar ile olan savaşlarının izlerini taşımakta ve Dede Korkut hikayelerinin tarih yönünden birinci tabakasını oluşturmaktadır. Akkoyunlular devrine işaret eden ikinci tarihsel tabakayı ise şöyle anlatır. Destanlarda yapılan fetihler dikkate alınırsa büyük bir imparatorluğun sınırı çizilmektedir. Bu imparatorluk kuzeydoğuda Horasan'a, kuzeyde Kafkas Dağları, Gürcü ve Abhaz memleketleri ile Trabzon Rum Krallığı'na, güneyde ise Fırat Havzası, Mardin ve Diyarbakır'ı içine alarak Umman Denizi'ne kadar inmektedir. Bu durum Akkoyunluların genişleyip güçlerinin arttırdığı, devrin coğrafyasına uygun olduğu gibi bu devirde geçen tarihsel olaylara da uygundur. Hikayelerin ortaya çıktığı dönem ile ilgili de farklı görüşler ortaya atılmışsa da yapılan çalışmalar ışığında hikayelerde adı geçen Oğuzların dokuz on birinci yüzyıldan on beşinci yüzyıla Sırderya boylarından Doğu Anadolu ve Azerbaycan'a kadar uzanan mücadele ve yaşayışları anlatılır. Bu konuda İlhan Başgöz bize şunları aktarır. Dede Korkut kitabı Oğuz göçebelerinin hayatını, özellikle yerleşik düzene geçmiş çeşitli uluslara kahramanca savaşlarını anlatır. Kökenleri yedinci yüzyıla kadar çıkan Oğuzlar, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluklarının kurucularıdır. Ama destanda anlatılan Oğuzlar ne tarih içinde belli bir zamana ne de coğrafyada hudutları kesinlikle çizilebilen bir yere bağlanabilir. Dede Korkut kitabındaki Oğuz coğrafyası Sırderya'dan Hazar Denizi'ne ve Doğu Anadolu'ya kadar geniş bir bölgeyi içine alır. Pek belirli olmayan tarih dilimi ise dokuzuncu yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar uzayan tarih dilimidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir video dersimizde görüşmek dileğiyle esen kalınız.